Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Bu dersimizde hiyerarşi kısmını ve koleksiyonları biraz inceliyor olacağız. Öncelikle hiyerarşi kısmından kastettiğim şu sağdaki e, obje isimlerinin bulunduğu kısım arkadaşlar. Şu anda sahnemizde sadece bir kamera, bir küp ve bir de ışık bulunuyor. Dikkat ederseniz seçili olan obje hiyerarşi kısmından mavi renkle belirtiliyor. Ve obje isimlerinin sol tarafına dikkat ederseniz burada objenin türüne ait ikonu görebiliyorsunuz. Küp bir mesh'tir mesela. Mesh'in sembolü üçgenle gösterilmiş. Light zaten ampulle gösterilmiş, gayet anlaşılabilir bir şekilde. Burada hiyerarşi mantığının nasıl çalıştığını biraz daha iyi irdeleyebilmek için bu derse kadar öğrendiklerimizle bir robot gibi bir şey tasarlayalım. Küpüme biraz yaklaştım. Shift ve D tuşlarıyla arkadaşlar, Shift ve D'ye birlikte basarsanız objeyi bu şekilde çoğaltabiliyorsunuz. Bu çoğaltmayı sürekli kullanıyor olacağız. Bunu S tuşuyla küçülttüm. Yine önceki derslerde öğrendiğimiz şekilde. Biraz daha küçültelim. Göz kararı yapıyorum tamamen. Bu şekilde. Şimdi Shift D ile tekrar çoğalttım. Y'ye basıyorum. Buraya taşıdım. İki tane kulak gibi bir şey oldu bu. Üstteki kübü tekrar Shift ve D ile çoğaltıp Z'ye basarsam bu şekilde uzatıyorum biraz. Şöyle Y ekseninde de biraz genişletelim. Şimdi yine buradaki objeyi Shift ve D ile çoğaltıp S ile küçültüyorum. Bunları zaten önceki derste öğrendiniz arkadaşlar. Bunları daha net görmek için isterseniz transform kısmını açalım. Buradan da yapabilirsiniz aynı şeyleri. X ekseninde döndürdüm. Şöyle çıkardım. Bunlar da kollar olsun. Son olarak şu iki objeyi Shift'e basılı tutarak birlikte seçiyorum. Shift D'ye basıyorum. Bu şekilde aşağı indirdim. Şöyle. Biraz büyütelim ikisini de. Bunu şöyle X ekseninde çevirelim. Bunu da şu tarafa doğru. Böyle bir e, robota benzer bir obje oluşturdum. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar, objeleri çoğalttıkça hiyerarşi kısmında isimleri önceki objenin adının yanına numara ekleyerek isimlendirildi. Yani bizim ilk objemiz küptü. Çoğalttığım obje küp bir, küp iki, küp üç, küp dört şeklinde ilerledi.
Eğer üç D artist olmak istiyorsanız ileride çok fazla objeyle çalışacaksınız. Ve karmaşıklığın önüne geçmek için isimlendirme çok önemlidir arkadaşlar. Hangi objenin ne amaçla kullanılacağını net bir şekilde isimlendirirseniz hem projeyi kullanan diğer kişilerin kafası karışmamış olur. Hem de siz çok daha rahat çalışırsınız ve uzun vadede önemli bir zaman kaybının önüne geçersiniz. Şimdi isimlendirmeyi de objemin üzerine tıklıyorum. Mesela küp bir seçtim buradan. Şu transform direkt select box'a çekelim. Objem seçiliyken üzerine iki kere tıklarsam arkadaşlar bu şekilde isim değiştirme seçeneğim aktif oluyor. Bunun adı kulak bir olsun. Objelerimi bu şekilde isimlendireyim. Aynı zamanda isim değiştirmeyi F iki tuşuyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Objeyi buradan seçip F ikiye basarsanız bu şekilde ismini değiştirebiliyorsunuz. Kulak iki yaptım. Şuna zaten kafa diyeceğiz. Bu objem gövde, kol bir, kol iki, bacak bir, bacak iki. Gördüğünüz gibi F iki ile çok daha hızlı oldu. Yine dikkat edin, hiyerarşi kısmında objeleri alfabetik bir şekilde sıraladı. Ve tüm objeler bir koleksiyonun içinde. Ancak bunların tek bir koleksiyon içerisinde gösterilmesi biraz karışık geldi. Bir sonraki derste bu karakterimizi belli bölümlere ayıralım ve nasıl daha rahat çalışabileceğimizi inceleyelim.